Ya arkadaşlar. Oyun oyun delirdi ya. Neyse üçüncü seviyede kalmıştım. Arkadaşlar vallahi billahi ve bir şey yapamıyorum. Durduk yere video durduruluyor. Umarım bu bu videoda sıkıntı çıkmaz. Arkadaşlar lan lastaya atıyor benim. Allah belanı. Yürü git. Yürü git. Yürü gitten anlıyor musun? Yürü git. Üç hece yürü git. Yürü git. Ses çıkarmasana lan. Allah Allah ya. Çocuk ses çıkarıyor deli deli. Respawn point atacaktım. Allah'ın belası Google. Gene beni internet siteye attı. Oyun işte bu yüzden kasıyor ve durduruluyor. Ya ben niye parkurcu değilim? Ben atlayamıyor muyum lan normalde? Aman ben başlarım buradan bu işe. Şuradan şuraya bir güzel uçarım. Uçamam. Öbür tarafta uçacağız o zaman. Ye. Bak şimdi buradan oraya bir uçacağım. Uhu! Uçamadım. Kafam çarptı. Dur görünmez. Oğlum bu adam niye öyle de görünmez koyuyor? O ne lan? Şuradan şu çiti kırıp atlayacağım. Çiti at. Oraya atlayacağım. Neden çiti kırıp geçmeye çalıştım ki? Ben buradan buraya da atlarım yani. Buradan şuraya. Arkamda biri var. Kafam çarpabilir he. Nereden? Buradan oraya mı? Buradan oraya gidilir herhalde ya. Kafam çarptı vallahi. Lan. Direkt buradan buraya atlarım. Buradan buraya atlarım. Hile kullanır. İkide bir beni oradan başlatıyor ya. Heh. Ne yapıyoruz? Woo! Buradan böyle mi? Buradan böyle yapmaya çalışacağız ama yapamıyoruz.
Şuna bir tane spawn point çeksene. Ama ben buradan nereye atlayacağım? Oğlum ben de hileciyim. Neden hileciyim? Çünkü zor parkur. Parkur yükleyip oynayalım dedik. Baksana şu düştüğüm duruma. Allah. Oğlum bu ne lan? Uçta doğmuşum. Ben neden ikide bir uçta doğuyorum? Bunlar spawn point de. Uçta doğmuş. Buradan nereye şimdi? Burada bir yer var. Burası neresi? Allah'ım. Atladım. Allah cezanı. Ben başlayacağım ama. Ben bu işe var ya. Ravine parkur değildi. Bundan önce bir, bir şey daha yüklemiştim. Seyahat. Dur. Normal. Başlatma lan şimdi seyahatçını. Bakın burada bir şeyler var. Map Skyblock. Oha. Parkurlar falan var. Neymiş? Map Hyper Skyblock'muş. Hayır. Bir Map Skyblock indirek. Burası map indirme yeri. Skyblock elli varmış. Onu da indirek. Arkadaşlar hangisini oynayalım? Skyblock elli mi? Map Skyblock mu? Hayır hayır. Hayır. Map Skyblock istiyorum ben. Ben onu istiyorum. Hadi. Oha. Evimizin önünde bir tane cami vardı. Caminin ışıklarından korktum bir Allah. Ne bileyim böyle bembeyaz duruyor böyle. Diş gibi. Hadi. Allah. Heh. Ah. Her videoda hıçkırık tutuyor. Önceki video sıkıntılı geçti. Ama bu sıkıntılı değil. Toplam otuz dokuz. Lamaları saman balyaları ile besleyin. Beslemeyin. Hey.
Şimdi. Hmm. Yukarısı varmış. Başka yer yok mu lan? Uh, taş. Nether'lı yer. O taraf. Aa. Neyim? Oha. Köylü ne alaka? Boyalar moyalar. Oğlum bu cidden Skyblock yapmış. Ek değil. Bakın bir tane şöyle, bir tane böyle ekek. Neden uca ektim bilmiyorum. Burada da bir tane odun var. O taraf neymiş? Ben o tarafa gidebiliyor muyum? Orada bir yer var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu ne lan? Oluştur köylü mü? Köylüyü ben ne yapayım lan? Takas. Boyayla bana ne? Allah. Boyayla bana ne yapıyor? Viet Twitter'ına var ya. Lan durduk yere siteye atar mı bir insan? İnsan durduk yere siteye atar mı? Onu bana açıkla. Durduk yere siteye atar mı lan bir insan? otuz iki site, bir zümrüt, bir zümrüt on altı şey falan. Ne diyorsun lan sen? Ok satıcısıymış bu köylü. Sen kaktüs falan. Ben ne yapayım lan bunları? Önce bir taş makinesini, makinesini yapalım. Ya umarım yanlış yapmam ya. Bu taş makinesi nasıl yapılıyordu arkadaşlar ya? Allah'ım yapmasım yok. Yapmak istemiyorum ya. Kesin olmayacak, ben biliyorum. Şimdi hatırlarsak şunu kırıyorduk biz. Bunu kırıyorduk, tamam mı? Bunu böyle kırıyorduk. Şunu koyuyorduk. Böyle miydi? Aynen. Dur, yangına neden oluyor? Heh, sanırım böyleydi. Allah. Şimdi doğru yaptım herhalde, bilmiyorum. Pek bilmiyorum. Burada da bir tane köylü kardeş var. Şurada yukarıda bir yer var. Başka? Burası var. Burası yakın ya. Oraya gidebilir miyim ben? Burada nedir şey var. Portalı mıdır nedir? Şu ağacı bir keselim. Ağacı da süslü püslü falan yapmışlar.
Önce bir balta yapalım, daha hızlı kazarız. Balta kazma falan yapalım. Kılıcı da yapalım. Köylü kalsın ya, şimdi kılıçla öldürmeyeyim onu. Ee, ilk başta tabii crafting yapmamız gerekiyor. Crafting olmadan hiçbir şey olmaz bu Minecraft'ta. Crafting olmazsa Minecraft olmaz bir kere. Crafting her şeyden, her an her şey için lazım ve her şeyden önemlidir crafting. Şöyle birkaç stick yapalım. Crafting yerleştirelim. Daha ocak mocak yapacağız. Taş devrine geçeceğiz artık şu kazma. Tahta kazmayla taş kazmalar falan yapacağız. Tamam. İlk bu üçlüsünü yapmanız gerekiyordu. Balta, kazma, tahta. Balta, kazma, kılıç. Bu üçünü yapmanız gerekiyordu ve yaptık. Ee, bunu alsam mı lan? Şimdi ağaç kesip odun oluşturalım. Odun oluşturup şuraya, şu gri yere gideceğim. Önce şunları bir halledelim. Şunu da kır. Güzel. Taş makinesini hazırladık. Böyleydi galiba, bilmiyorum. Umarım en sonunda obsidyene çevrilmez. Çünkü bazenleri benim yanlışlıkla en sonunda obsidyen çevril, çevrilen taş, yap, taş yaptığım makineler de var. Taş makinesi oluşturduk kendimize. Yani buradan sınırsız taş. Yani en azından aşağı doğru düz kazıp ee, madende taş aramak zorunda kalmayacağız. Buradan hemen tahta kazmayla şey yapabileceğiz. Öyle yani. Zaten amacınız burada Skyblock'ta hayatta kalmak. Daracık bir alan ve siz bu daracık alanda yaşıyorsunuz. Amaç bu. Başka bir amacı yok yani Skyblock. Neyse şunları bir alalım. Kendimize bir yol. Aa, bunun altı boşluk. Bunu geri koyalım. Buraya öyle gidebilirim herhalde. elli iki tane odun var. elli iki yeter mi bilmiyorum. Bu köylü kardeş de burada kalsın. Nedense köylüye bir vurmak istedim. Şimdi aşağı düşmem herhalde lan. Parkur mu yapsak? Yok lan. Parkur Parkur şimdi daha zor olur. Lan Allah. Sen hak ettin bana. Oğlum cidden. Niye düştüm ben orada? Ben bunları dizebiliyordum eskiden. Yürü git. Ben buradan giderim, bana ne. Buradan biliyoruz. Şeye gidiyoruz.
Bundan mı koyuyoruz? Taş tuğla. Evet, taş tuğladan koyacağız buraya bir tane daha. Nerede? Heh. Heh. Şunlardan ver Ender gözü. Ender. End'e gideceğiz. Bilmiyorum çalışacak mı? Woo, çalıştı. Evet bakın. End yolu. End'e gideceğiz bunda. Önce şuraya bir yol yapalım. Şuraya koydum, aşağı düştü. Ay çıkıyor şu anda. Güneş batma halinde. Görüyorsunuz. Orada end şeyleri var. End yolu. Oraya da gideriz. Şu güneşe bak. Havada kararıyor yavaş yavaş. Güneş burada bir yerde yok oluyordu bakın. Otomatik yok olacak. Hadi. Evet. Gördünüz, yok oldu. Kör için, kör olanlar için demiyorum. Körler zaten aptal. Şimdi şuradan ilerleyelim. Şunları dizelim. Sakince gidiyoruz. Ee, yeah. İyi. Girdik. Diyor ki Allah ben neredeyim lan? Emre. Şöyle bir etrafa bakınıyorum. Ejderha. Ne? Bu ne? Hmm. Neybur'a girmişim ne şey? Hem. Allah. Patlattık. Patlatayım arkadaşlar. Neden böyle garip görüntü var? Bakın şu aralardan içeri giriyorsunuz. Çatı sank diye patlatıyorsunuz. T N T koyuluyor muydu lan buraya? T N T. Şimdi artık videoyu da burada bitirek. Koyulmuyor muydu? Koyulmuyordu. Ha, koyuluyordu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.